Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bir süre dinlendik, gezdik, tozduk. Şimdi <laughs> çalışma vakti, biraz daha çekimlerimize de ağırlık vereceğiz. Kendi işlerimize de ağırlık vereceğiz. O yüzden e, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün güzel bir konu işleyeceğim. Aslında herkesin böyle bildiği ama bilmediği bir konu. Yani kulaktan duyma bilgilerle hep gidiyoruz. Ama aslında otomobilin temellerinde olan bazı kurallar var. Onlarla ilgili size biraz daha bahsedeceğim. E, bunu da birkaç başlık altında inceleyeceğim. Bugün uzun yolda araç nasıl kullanılmalı başlığı altında açtım. Onunla ilgili biraz bahsedeceğim. Ondan sonra bu başlık altında e, rodaj dediğimiz sıfır araçlarda oluşan, aslında sıfır araçlarda uzun yolda dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Rodaj dediğimiz süreden, e, kısa, e, rodaj dediğimiz konudan az bahsedeceğim. Ondan sonra eski araçlarla ilgili dikkat edilmesi gereken kuralları bahsedeceğim. Ondan sonra da e, bakım ve aracın dikkat edilmesi gereken konularla ilgili biraz daha size bilgi vereceğim. Şimdi uzun yolda araç nasıl kullanılmalı deyince herkesin farklı farklı görüşleri çıkabiliyor ama aslında e, otomobilleri de çok fazla yormamak gerekiyor. Koştur koştur bir yere gitmemek gerekiyor. Öncelikle e, trafik kurallarına uymamız gerekiyor. Bunları e, artık söylemiyorum bile çünkü çoğu zaman trafik ihmallerinden dolayı çok büyük kazalar oluyor. E, bizim trafik kurallarına uyma e, konusu zaten başlı başına bir konu. O temel esasımız ama bizim konumuz biraz daha farklı, araçlarla ilgili. Şimdi araçları uzun yolda çok tempolu kullanıyor insanlar. Tempolu kullanınca belli sürelerde aslında molalar vermemiz lazım. E, refleks kayıplarımız olabiliyor. E, her iki saatte bir durmamız gerekiyor. E, ve aracı dinlendirmemiz gerekiyor. Kendimizi de dinlendirmemiz gerekiyor. Hatta birçok araç grubunda, lüks araç gruplarında filan yol asistanları vardır. Aslında aracı size mola verdiği size uyarılar da verir. Yani bunların hepsi aslında otomobil bilgisi olan insanların e, böyle kaptırıp da gideceği çok acil durumlar olmadığı sürece gitmememiz gerekiyor. Özellikle gece sürüşlerinde e, aracı e, refleks anlamında hakimiyetimizi kaybediyorsak muhakkak durup bir mola vermemiz gerekirse aracın içinde biraz uyumanız, ondan sonra yola devam etmenizi öneririm. Bu öncelikle başlığımız. Şimdi bu araçları şöyle, birincisi ben şu şunu söylemek istiyorum. E, araçlarda bazı temel prensipler vardır. Bunları e, eski olsun yeni olsun bunları uygulamakta fayda var. Özellikle aracı yeni nesil araçlarda da bu turbolu araçlarda da var. Yeni nesil araçlarda da aracı çalıştırdığımız anda hemen hareket etmememiz gerekiyor. Eski nesilde de bu şekilde. Araca bir yağlaması için, turbonun yağlaması, kendi iç yağlamasını kazanması için belli bir süre vermemiz gerekiyor. Yani bu kış ve yaz şartlarına göre değişiyor. E, yazın e, belki bir dakika falan bir işinizi görebilir. bir iki dakika, ama kışın bu üç dakikaya falan çıkabilir bu süreçler.
E, bu, bu şekilde yaparsak, şimdi bu bahsedeceğim kurallarla yaparsanız motorun ömrünü en az yüzde yirmi arttırırsınız, yüzde otuz bile arttırabilirsiniz. E, çok dikkat edilmiyor ama çok e, önemli ayrıntılar aslında bunlar. Dediğim gibi aracı bu şekilde birincisi sabah ve sabahları soğukken aracı çalıştırırken yaz ve kışın bu e, tahmini olarak dediğim dakikalara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi aracı bir yağlama için belli bir izin vermeniz gerekiyor ki araba tam böyle bir her yerine yağ kartelden atsın, bir içindeki sistemde bir dolaşsın. Ondan sonra e, gerçek yağlama seviyesine ulaştıktan sonra, belli sıcaklığa ulaştıktan sonra arabayla hareket etmekte fayda var. Bu dediğim gibi kışın da biraz daha artıyor. Peki dururken ne yapacağız? Dururken de bunu yapacağız. Özellikle e, yeni nesil araçlarda mesela soruyorlar. Start stop'u ben önermiyorum. Yani uzun yolda start stop'unu öncelikle kapatmanızı öneriyorum. Neden? İşte şöyle düşünün, bir sporcuyu düşünün veya bir halı sahada maç yaptığınızı düşünün. Koşar, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, bir anda duruyor, duruyor musunuz soğumak için? Hayır. Yavaş yavaş yürümeye başlıyorsunuz. Yürüdükten sonra belli bir süre sonra duruyorsunuz. Veya uzun yol otobüslerine dikkat ettiniz mi hiç molalarda falan? Direkt kontağı kapatmazlar hiçbir zaman. Araba belli süre rolantide çalışır. Ondan sonra kapatırlar. Şimdi start stop'ta da siz arabayı çok yüksek tempolarda kullanınca araba birden çat diye duruyor. Durunca da işte bu yeterli turbonun soğumasına izin vermiyoruz. Aracın yeterli soğumasına izin vermiyoruz. Ondan sonra motora zararlar veriyor. E, fabrika bunların farkında değil mi? Tabii ki farkında ama işte bazıları da tabii ki e, para kazanacak. Bu iş böyle e, yıllardır da böyle devam ediyor. O yüzden bu kurallara dikkat ederseniz en az motorun ömrünü yüzde yirmi yüzde otuz arttırabilirsiniz bile. E, dediğim gibi uzun yoldan geldikten sonra da arabayı çat diye kapatmıyoruz. Arabayı gittiğiniz yola bağlı. Buradaki süre size bağlı ama benim önerim çok uzun yol yaptıysanız takriben arabayı bir dört beş dakika çalıştırmanızı öneririm. Rolanti de klimasını da kapatın. Rolanti araba kendi çalışsın, ondan sonra stop edin. Yani çok acizseniz en azından şöyle bir dakika falan arabayı çalıştı, çalışır vaziyette tutup ondan sonra stop etmenizde fayda var. Tabii ki şehir içinde start stoplar mesela şöyle düşünün. Anlık depar atıp duruyorsunuz ya mesela koşmazken birden. Onun gibi düşünebilirsiniz. Orada start stoplar ufak tefek işe yarayabiliyor ama uzun yolda bence işe yaramasından çok zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden bu bilgiyi hatırlatmak isterim. Bu çok önemlidir. Arabalara da böyle koştura koştura <laughs> yani zorlamanın bir anlamı yok. Belli süratlerde gitmekte fayda var. Şimdi rodaj e, sıfır araç konusuna gelelim. Başlıklarımızı altında inceleyeceğiz demiştim. Birincisi rodaj ve sıfır araç diyelim. Bunu başlık bir başlık altında açıp detaylıca anlatacağım. Yüzeysel geçeceğim. Şimdi sıfır araç aldık. Her şey bitti diye bir şey yok. Gene aynı dediğim gibi tabii ki fabrikanın garantileri var ama gene rodajda da dikkat etmemiz gereken, aracımızın uzun ömürlü olması için dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ee, bu motosiklet gruplarında da böyledir. Ee, şimdi çok uygulanmıyor. Daha fazla kilometrelerde ya da uygulanmaya başladı. Mesela motosikletlerde halen bin kilometrede getirin bir bakalım derler. Ona göre araçlarda bazen bunu yapıyorlar. Her firma yapmıyor ama çoğu firma yapıyor. Belli bir süre sonra e, bu aracı kontrol etmek için. Rodaj dediğimiz şey E, alıştırmak manasına gelen bir şey Türkçe olarak. E, bu aracın motorundaki pistonların, sekmanların hepsinin birbirine uyumuyla, alış, alışmasıyla, e, alışmasında geçen süre diyebilirim size ve e, burada e, metalin sürtünmesiyle e, olarak, e, metalin sürtünmesiyle oluşan bir araçta e, çapaklanma dediğimiz fazla metalin, yani yuva, e, piston yuvalarının alışmasıyla vesaire, hani bir motorda ufak anlamda sizin görüp göremeyeceğiniz şekilde minik çapaklanmalar olabiliyor. O yüzden de o çapaklanmaların geçmesi için ilk yağ bakımından sonra aracı e, daha rahat istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz diyorlar. E, o yüzden bu sürece dikkat etmek lazım. Rodaj e, olmadan bir araca aşırı derecede yüklenmek çok yanlış bir şeydir. E, rodajı da dediğim gibi başka e, nasıl yapılacağı ile ilgili e, periyotları anlatacağım. Daha sonraki başka bir başlıkta. E, doğru rodaj nasıl yapılır? E, rodaj nedir? Tam manasıyla bunları anlatacağız ama işte dediğim gibi sıfır araçta da aldınız. Hemen yola vurup bu şekilde arabayı zorlamanın bir anlamı yok. Belli periyotlarla aracı basarak belli periyot, yani araba mesela üç yüz ibresi var, siz üç yüzü bastığım anda bu arabanın rodajını yaptım diye böyle bir şey yok. Yani belli kademelerle belli dakikalarda arabayı belli sürelerde gitmek lazım. Mesela yüz ile yirmi dakika gidiyorsunuz. Sonra yüz beş ile bir yirmi dakika gideceksiniz gibi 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 böyle bir rodaj süreleri vardır ve belli sürate kadar gideceksiniz. Üst süratlere gitmeyeceksiniz ki aracın e, motor ömrü uzun olsun. E, belki fabrika garanti süresinde e, çok fazla sıkıntı yaşamayabilirsiniz ama garantisi bittiği anda göreceksiniz ki aracın ömrü on yıl gidecekse motoru, o motor yedi yıl gidecek, sekiz yıl gidecek, göreceksiniz. Bunların hepsi olan şeyler tecrübemizle sabittir. E, sıfır araç dediğim gibi bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi eski araçlarda daha fazla dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ee, yeni araçlar biraz önce bahsettim ama eski araçlarda şöyle. Şimdi araçlar belli yaşlarda. Şimdi ben de tatile çıktım geldim, bakıyorum yolda. Araba yirmi yirmi beş senelik ama ben yüz onla giderken yanımdan yüz kırk yüz elli ile geçen yirmi yirmi beş senelik araçlar görüyorum. Bu işte tamamen bir bilgisizliğe dayanılıyor. Yani canını hiçe saymaya dayanıyor. Çünkü e, mühendislikte metal yorgunluğu dediğimiz bir olay var. Bu araçların herhangi birinin tekerlek bilyesi bile ne zaman değiştiği belli değil. Herhangi bir sıkıntıda aracın, yani tekerleğin çıkıp kopması an meselesi. Nasıl bir cesaretle nasıl bir gidiliyor açıkçası anlayamıyorum. Bu yeni araçta içinde geçerli. Git, dur, yani gitti, giderken birden e, tekerleğiniz yarılabilir, e, yerinden çıkabilir, her şey olabilir. Yani bijonlarını sıkmazlar. Biz bunların hepsini yaşadık yani. Tecrübemle sabit yani. Yeni araç diye de güvenmeyin. E, her şeyi yaşadım. Sadece riskler biraz daha azdır.
Fa- farklı bir şey yoktur. Şimdi özellikle eski araçlarda sakin kullanım çok önemlidir. Çünkü neden? Ee, aracın belli bir işte bu motorun, benim bununla ilgili videolarım var. Motorun üst kapağında conta dediğimiz, üst silindirinde conta, conta yanması dediğimiz sorunlarla yaz aylarında özellikle çok çok karşılaşanlar var. Bunların temel sebebi işte aşırı sıcaklarda araca yüklenme ile alakalı. Gerek klima kullanımıyla olsun, gerek aracı yüksek süratlerde kullanmaktan olsun e, ve gerek arabanın bakımsızlığından ve antifriz kullanmamadan kaynaklı bazı sıkıntılar olabiliyor. Bu yeni araçlarda da olabiliyor. Yani arabanın, ben çok gördüm. Yani e, yokuşlarda e, arabanın hararet yaptığını yeni araçlarda da gördüm. O yüzden gerektiği yerlerde e, klimayı kapatıp aracı çok zorlamayın. Arabayı hani tamam araba dört beşte de çıkabilir ama gerekirse üçte çıkın yani çok zorlamadan iki bin beş yüz devirlerde, iki bin devirlerde, iki bin beş yüz maksimum üç bin devirleri geçmeyecek şekilde, arabacıyı zorlamayacak şekilde doğru viteslerde kullanın. iki dakika geç çıkın. E, hiçbir sıkıntı olmaz. Aynı şekilde yokuş aşağı inerken de şimdi bazı arkadaşlar boşa atıyor. Bu yeni araçlarda bunu eleştiriyoruz. Ee, eski araçlarda zaten tamamen risk. Ee, yeni araçlarda da bir risktir ama biraz daha azdır. Neden? Frenler daha arabanın yenidir. Fren hortumları yenidir. Ee, fren ana merkezleri yeni olduğu için bir nebze orada bir patlatmama şansı var. Arabaya yük vermeme şansı var ve baltaların ve disklerin aşınma durumları var. Yokuş aşağı giderken de özellikle manuel araçlarda lütfen boşa atmayın. Çünkü araca aşırı derecede yük bindiriyorsunuz. Ha, önünüz çok açık olur böyle. Görüyorsunuzdur. Trafik yoktur. Böyle o zaman hafiften salabilirsiniz aracı. Ama onun dışında virajlı rampalar, dik inişler, kalabalık trafikte inanın yüklü tonajlı kamyonlar falan görüyorsunuz. Yani duramıyor bile. Neden? Özellikle mesela Muğla'da ve Bolu'da, e, Muğla'da Akyaka var, Bolu'da Bolu biliyorsunuz. Bunlarda araca e, frenle yüksek kullanımdan dolayı arabayı e, yokuştan indikleri zaman ondan sonra arabanın tekerleklerine duman falan çıkmaya çalışıyor. Bir de geliyorlar ona su atıyorlar. İyice diski, baltayı bitiriyorlar. Çünkü metalin soğumasına izin vermiyorlar. Biraz önce anlattığım mesele aslında. Yani aracı nasıl tempo yaptırıp ondan sonra birden kapatıyorsunuz ya, burada birden suyu atmanız veya arabayı yıkamaya sokmanız metalin işte sıcak soğuk genleşmesine sebep oluyor. Ondan sonra diskleriniz, baltalarınız bozuluyor. E, neden bu kadar ısınıyor? İşte motor freni kullanmadığınız için kompresör. Bu kompresörün aynı zamanda motora da faydası var. Şöyle faydası var. E, arabanızda dikkat edin hararet ibresine. Motor freni inerseniz hararet, hararetiniz düştüğünü de göreceksiniz. Araba kompresörle indiği zaman bu şekilde yorulmadan arabayı da belli bir sürede devir daimle dinlendirebiliyorsunuz. Ama bir türlü boşa atıyoruz. Frenlere tamamen yükü bindiriyoruz. Ondan sonra baltalar aşırı ısınıyor. Ben her sene bunu görüyorum. Muğla Akyaka'ya gidiyorum. Bolu'ya gidiyorum. Böyle yokuşlarda Araçların çok fazla ısının balata kokusundan geçilmediğini göreceksiniz zaten. İşte bu yanlış kullanımdan kaynaklı. Motor frenine inseniz bunların hiçbiri olmayacak. Aracı da bu kadar yük bindirmeyeceksiniz. E, baltalarınızda, disklerinizde yakmayacaksınız. Çoğu zaman baltalarınızı yakarsınız. Bir de balta değişimiyle uğraşırsınız. O yüzden eski araçta da bu kullanımlar çok önemlidir. Şimdi hız periyotları tabii ki e, yollarımız değişti. Otobanlarımız farklı süratlere müsaade ediyor ama benim önerim açıkçası e, araç eski olsun yeni olsun e, yüz yirmi kilometre sürati geçmemeniz yönünde. Çünkü artık hani sürat arttıkça sizin oradaki aracın çok kaliteli olması veya lastiğinizin çok iyi olmasının çok da bir önemi kalmıyor. Belki sizi bir kere hayatınızı kurtarabilir bir lastik o anda virajdaki dengeli tutumuyla, ama inanın anlık reflekslerle önünüze köpek çıkabilir, başka bir şey olabilir. Özellikle gece kullanımında çok fazla risk var. O yüzden e, çok yüksek süratlerde lütfen kullanmayın. Kullandığınız zaman da işte bu riskler başlıyor. Çok yüksek süratlerde kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü insanız, reflekslerimiz kaybolabiliyor. O anda anlık reflekslerimizde yanlış tepkimeler verebiliyoruz. Ondan sonra büyük kazalara sebep veriyoruz. Başka ailelerinde canını yakmayalım, kendi ailemizi koruyalım. Şimdi peki bu yola çıkacağız, uzun yola. Çıkmadan önce neler yapmalıyız? Öncelikle bir aracın, benim bununla ilgili videom var. Triger kayış dediğimiz önemli bir kayışı vardır. Bazı araçlarda bu zincirlidir. Zincirlerde çok fazla bunun e, bir sıkıntısı oluşmaz. Bununla ilgili kontrol yapmanıza gerek yok. Sadece ses yapıyor mu, zincir sesi yapıyor mu, boşluk yapmış mı? Onu zaten anlarsınız. Ustanız da anlar. Araba biraz farklı çalışır. Ama onun dışında triger kayışını ne zaman değiştirdiğiniz çok önemli. Buna bakmanız lazım. Çünkü bu kayış eğer koparsa siz yolda kalırsınız. En az orada üç beş gününüz çok e, hani e, iyi bir usta bulursanız üç dört günde bu işi halleder ama onun dışında bir hafta on gününüz gidebilir bile. Hele bulunmayan bir parçalı bir arabaysa vay halinize, oradan kurtarıcı falan birçok sıkıntı. O yüzden triger kayışımızı muhakkak kontrol ediyoruz. Debriyaj seviyemizi özellikle bilmiyorsak e, manuel araçlarda kontrol ediyoruz. Ustamıza kontrol ediyoruz. Kavrama seviyesi bazen çok yükseğe geliyor. Bunun da bazen e, fark edemiyor insanlar. Hani otomobil bilgisi olmadığı için e, çok yukarıdan kavradığını fark edemiyor. Bu da bu şekilde çok sıkışık trafikte ve aracı zorlamayla alakalı yokuşlarda debriyaj sıyırabiliyor. Ha, Allah'tan bunun arabaya verdiği bir zarar yok ama yolda kalırsınız gene sizin en az bir gününüz orada gider. Bir usta bulursunuz, yaptırırsınız ama bir gününüz gider. Ondan sonra dediğimiz V kayış dediğimiz V kayışta aracın mesela dinamosunu kontrol ettiği için, şarj dinamosunu falan da kontrol ettiği için e, önemsiz gibi gözüküyor ama çok önemli. Kayışınız koptuğu anda direkt akü lambanız yanar. Ondan sonra gece ise bir saat şansınız var. Gündüzse bir buçuk ya da iki saat şansınız var. iki saat sonra araba elektriği kesecek. Aküdeki elektrik bitince ateşlemeyi kesecek. Ondan sonra yolda kalacaksınız. Bu da çok önemlidir. Onlara bakmanızı öneririm. Ondan sonra frenlerimiz, balataların durumu çok önemli. Lastiklerimizin durumu çok önemli. Onlara bakacağız. Bir lastik havalarının durumu da çok önemli. Bazen arabada Bunu karıştırıyorlar. Araba sağa sola çekme yapıyor. Aslında bu lastik havasından oluyor. Yani bu rota ayarından, balanstan, şundan bundan olmuyor. Ee, arabanın lastik havasından oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Normal aracın bakımlarından zaten bahsetmiyorum. Onları zaten bakmanız gerekiyor. Yağına, suyuna, antifrizine hepsini kontrol etmemiz gerekiyor. Onlarla ilgili şeyleri zaten rutin yaptığınız için bir şey demiyorum. Onlar belli periyotlarda zaten yapıyorsunuz. Ama bunlar can alıcı damarlar. Bunlar yolda kaldığınız anda hani tam kalırsınız. Çünkü gitme şansınız olmaz bir triger'de falan. Büyük sıkıntılar açar. Konuyu şöyle özetlersek, yani dediğim gibi rodajı zaten ayrıyetten bir video başlığıyla inceleyeceğiz. Uzun yolda araçları çok sıkıştırmanızı önermiyorum. Bu eski olsun yeni olsun muhakkak aracın bir direnci var. O dirençten sonra araç bir yerinden bir yerini patlatır. Ve bunu fark edemeyebilirsiniz. Yani bir hortumu çıkabilir, belli bir şey olabilir. Yani belli bir süratte artık araba dayanma gücü var. Her şeyin, metalin bir gücü olduğu gibi. Özellikle yaz aylarında belli bir gücü olduğu için bir yerinden aracı patlatabilir ve bu size büyük maliyetler açabilir. O yüzden çok yüksek süratleri açıkçası önermiyorum. Arabayı dinlendirmenizi öneriyorum. Geldiğimiz zaman arabayı pat diye kapatmıyoruz. Çalıştırdığınız zaman da bu şehir içinde de böyledir. Sabahları çalıştırdığımız zaman arabayı e, yağlama için belli bir dakika izin veriyoruz. Şehir içinde araba çok ısınmadığı için arabayı geldiğin zaman normal kapatabilirsiniz. Ama uzun yolda geldiğin zaman arabayı dediğim gibi biraz önce söylediğim dakikalarda çalıştırmanızı öneriyorum. Bunlara dikkat ederseniz kolay kolay bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben bugüne kadar uzun yolda hiç kalmadım. Çok şükür. Allah'a şükür. Çünkü arabalarım hepsi bakımlıdır ve nasıl kullanacağımı çok iyi tespit ederim. O ona göre arabayı da yormam, kendimi de yormam. <laughs> Araba diyorsa ki ya ben burada bir şeyler yapacağım, beni sıkıştırma diyorsa ben arabayı orada sıkıştırmam. Ee, otobanlar haricinde sürat yapmam. Ee, ve hız sınırlarına uyarım ee, özellikle. Bunlar çok önemlidir. Onun dışı bu bakımları da çok önemli olduğu için ben bu bakımlarımı da yapmadan yola çıkmam. O yüzden de bugüne kadar işte çok şükür ne yolda kaldım, ne herhangi bir sıkıntı yaşadım, ne de böyle. Ama tabii ki bu lastik olayları falan mesela bizim başımıza gelen şeyler. O yüzden diyorum araba yeni de olsa güvenmeyin. Bir anda bir cam kırığı, bir çivi parçası lastiğinizi keser. Allah korusun. Ondan sonra sıkıntı yaşarsınız. Bir de unutmadan ee, şunu ekleyeyim. Bazı araçlarda artık stepne falan olmuyor. O tamir kitleri de çok çalıştıramıyorsunuz. Bir tane benzinlikten veya işte normal şeyden bir tane tamir kiti alıp arabanıza koymanızı öneririm. Onlar gerçekten işe yarıyor. Onun da e, nasıl kullanacağınızı orada yazıyor ama ben kısaca onu da bahsedeyim. Tamamen havasını indirip öyle basın. Yoksa içerideki basınç daha fazla gelince bazen hortumunu patlatabiliyor. Bilginiz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.